Hocam ikindi ve yatsı namazının ilk sünnetinde ilk tahiyyata oturuluşta ettehiyyatüden sonra salli barik okuyup üçüncü rekata Sübhaneke ile başlanacakmış. Yeni öğrendim. Hocam bilmiyordum. Şimdiye kadar kıldığım namazlarım kabul olmuş mudur demiş. Olmuştur Allah'ın izniyle. Kıymetli kardeşim olmuştur. Evet kıymetli kardeşlerim, ikindi namazının ilk sünnetiyle, ilk dört sünnetiyle, zaten ikindi namazında dört sünnet var. İkindi namazının sünnetiyle yatsı namazının ilk sünneti nasıl kılınıyor? Tahiyyata oturduğumuzda ettehiyyatı okuyoruz. Salli barik okuyoruz. Ondan sonra ayağa üçüncü rekata kalkıyoruz. İlk önce ne okuyoruz? Sübhaneke Allahümme ve bihamdik okuyoruz. Sonra aynı şekilde devam ediyoruz. Fatiha okuyoruz. Zamm-ı Sure okuyoruz. Buna ne yapalım? Dikkat edelim.